Erdal Yıldız, Enes Önar, Emre Güldal, Muhammed Çaçan, Sefa Tanaş, Gökmen Berat. Haydi geçek. Geleceğiz, bu gelecek. Bir göreceğiz. Hadi bismillah.
Yeni başlamış yavru, tamam mı?
Hadi bakalım.
Acele yapma, şimdi acele yapma, şimdi yok. Oğlum benim. Yeni başlamış yavrumuz arkadaşlar.
Evet. Bakalım izliyoruz ne yapacak. Daha yeni ekedir. Yavrudur yani, yeni tüye girecek.
Evet. İnceyi minceyi yeni seyirdi.
Nasip olursa bu kuş bizim olacak.
Bak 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 bak.
Hey maşallah. Sıfıra geliyor ama.
Daha rüzgar da var havada. Onları hesaplamıyorum.
Bu bir de rüzgar var. Dur bak.
Rüzgar var. Bugün kağıt toplayanlar var yanımızda. Yanlışlık olmuş. Bugün böyle bir şey var.
Aynen öyle. Siz bunları görmeyin. Sadece kuşa odaklanın. Hey maşallah sana.
Oğlum benim.
Hey maşallah.
Yavrum benim. Daha yeni başlamış yavrumuz.
Aynen öyle.
Kardeşimize hediyemiz oluyor.
Aynen öyle. Bugün güzel abimizin yanına geldik. Şu an kendisi kendini videoda göstermek istemiyor ama en kısa zamanda onu da videoda göreceksiniz. Allah izin verirse.
Yeni başladı yavrumuz arkadaşlar. Seyretin. 25-30 sefer girer. 2 takla 3 takla yeni başladı. Arkadaşımızsa güzelliğimiz oluyor.
Nereye gitti? Geliyor bak.
Geliyor. Rüzgar çok var bugün havada.
Bak geliyor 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 aslan parçası. Hey maşallah, harbiden sıfırladı, gördün mü? Bir de seferleri uzatırsa var ya, yeme de yanında yatmadı. Bakalım.
Normalde saat 5'te uçuyordu. Bugün sana attık bunu böyle.
Değil mi?
Al.
Saatsiz zamansız oldu bak biraz arkadaşlar.
Bu tabi bu zamansız oldu.
Şu an biraz zamansız oldu.
İnşallah.
Baba öbürleri de ona ayak uydurmaya çalışıyor. Bunlar kalkmasın. Bir tanesi kalktı galiba. Geliyor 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 geliyor. İşte budur. Hey maşallah sana aslan parçası. Allah razı olsun.
Yavru al bir tane de bana getir.
Alıp getireceğim Allah izin verirse.
Çok güzel oğlum.
Hey maşallah, sıfırı gördünüz mü? Bak sıfır.
Yeni başlamış yavru ya.
Daha yenidir bir daha arkadaşlar. Bunu zamanla göreceğiz Allah'ın izniyle.
Uzatır da adam.
Tabi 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 bak gidiyor geliyor şimdi. Şimdi hadi bak.
Çok rüzgar var ya.
Rüzgar var arkadaşlar. Bak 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 0 0 0 0 gördün mü? Şimdi helal olsun sana.
Aslanım benim ya.
Evet, kuşumuz bu arkadaşlar. Ufaktan bir yere bırakacağım. Şöyle bir yerde görün onu. Hadi bakalım.
Kalkar kalkar.
Yok yok. İzin vermeyeceğiz. Ey maşallah size. Gel bakalım şimdi. Dibe vurman gerekiyor. Dibe. Bunu alacağız işte arkadaşlar. Abimiz bize bunu hediye etmek istedi. Biz de onu kırmayıp alıyoruz. Bakalım gelsin bakalım. Geliyor şimdi. Şu an çok da rüzgar var arkadaşlar. Bakın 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 bakın. İndi. Bunlar hepsi eke kuşlar. Sadece uçum kümesi burası. Burada sadece uçumlarını sergiliyor. Mavi sinekli, nudi, maviler. Benim beyaz, bak kanadı kırmızı. Anne baba. Ey maşallah. Gel şimdi. Hadi bakalım. Gelişini izliyoruz.
İnişe bak ya maşallah.
Nereye geçti? Şurada mı?
Maşallah sana kardeşim ya.
Şuradaymış. Maşallah. Subhanallah inşallah. Bismillah, bismillah, bismillah.
Çevir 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 çevir.
Gel.
Koçum benim ya. Maşallah. Harmanlıyor diyorlar ya bu olay olay baba baba baba.
Tabii tabii tabii. Bak geliyor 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 geliyor.
Aldı kafayı.
Bir tane at, bir tane at.
Maşallah.
İşte budur. Aferin sana.
Maşallah sana.
<laughs> Bizim otobüsçü abi diyor sabahtan beri diyor niye havaya bakıyorsunuz? Bir içeriye girelim arkadaşlar.
Nerede kuşumuz o ki?
Şimdi uçuracağımız kuşu çıkaracağız. Yani bir ufak bir kümesi gösterelim sizlere. Gel bakalım.
Kardeşi köy abiler.
Beyaz kuşlarımız, bir de boyalı. Eke düşmüş kuşlar hepsi. Yavru kuşlar. Haydi bakalım.
Ey maşallah. Ey maşallah. Bismillah, bismillah, bismillah. Dibime attı, gördün mü? Haydi bakalım. Göremiyorum ya. Şu tarafa doğru gitti. Çıkartayım mı onu? Şöyle bir kümesin içine gidelim arkadaşlar. Hoppala. Dumanlı var. Haydi bakalım. Çık. Çık bakalım dışarı. Yavaş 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 gençler. Dumanlıyı bugün uçurdun değil mi? Allah izin verirse bir gün bu kümese gelip kupaya da kuş kaldıracağız sizlerle beraber arkadaşlar. O an gerçekten profesyonel bir uçum göstereceğiz sizlere. Şimdi bir aksiyon kamerası almayı düşünüyorum. İnşallah nasip olursa çok profesyonel kuşçularla sizleri tanıştırmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda bu da olacak. Çok kaliteli adamlarla kupaya kaldıran kuşlarını sizlerle buluşturacağız. Ve siz de buna şahit olacaksınız. Allah izin verirse. Bu arada alacağımız beyazımız da bu. Şu dişi. Onu şey için aldım arkadaşlar. Bendeki dumanlı için aldım. Onunla eşe vuracağız. Bakalım altlarından ne yavrular alacağız. Hep beraber izleyip göreceğiz. Yavaş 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 yavaş. Bunlar hep yavrudur ha. Aralarında sadece iki tane eke kuş var. Yok, yanlış hatırlamıyorsam 3 tane. Bak bir tane mavi içeride ve şu iki beyaz, düz beyaz da ön tepe beyaz. Bunlar zaten benim kuşun anne babaları. Benimki bu. Geri kalanlar hepsi yavru. Anne babalar yani eke anaç kuşlar. Hepsi kendi evinde besliyor abimiz. Buraya sadece uçuracağı yavru kuşları getirip söküyor ve kupaya kaldırıyor. Onun da bilgisini vereyim dedim. Yeşil kümes.
Ufak uçurmuş olduğumuz beyazın seferlerini sizlere göstereceğim. Şu an ufaktan ufaktan seferlere kalkmaya başladı. Hatta takla seslerini duyuyorsunuz. Bir iki sefer yapsın. Onu da bir görelim. Kalktı yine. Benimki yine kalktı eşek sıpası. Durmuyor, durmuyor. Sürekli hareket halinde benimki. Onu çekelim derken dedi ki beni çek herhalde. Sadece beni çekeceksin diyor. Baba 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 baba. Ey maşallah sana. Aslan parçası sıfıra geldi. Daha yavruyuz. Zamanla Allah'ın izniyle çok güzel olacağız. Bundan şimdi dumanlıya vurup altlarından gelen yavruları hep beraber seyredeceğiz arkadaşlar. Geliyor, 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 geliyor. İşte budur. Aferin sana. Yavaş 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 olacak. Bakın diğer beyaz havada şu an. Nefes veriyor kendine. Benimki sabahtan uçurmuş arkadaşlar. Epey bir nefes verdiğinden dolayı kuş bayağı bir yorgun zaten. Ondan 3-4 sefer yapıp yerine iniyor. Aslında sabah gelmiş olsaydım erken yani kuşu daha iyi sizlere seyrettirirdim. Ama kusura bakmayın, bugünlük böyle oldu. Evet. Aa, dumanlı da orada bak, gördün mü?
Dumanlı efendim benim ya.
Aa.
İnşallah dumanla gelir. İnşallah hiç oynamadan gelir taklasız maklasız insin ya. Hiçbir şey istemiyorum ya.
Hiçbir şey istemiyorum diyor.
Ha. Uçurduğumda öyle de insin. Yoruldu.
Sıfır. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Kurban olurum sana.
Aferin sana lan.
Çok güzel oldu bu da.
Aferin sana.
Pırıltı var ya. 10 numara bir şey oldu.
Çok güzel iş yapıyor bakalım. Ata ata gelsin. Aferin sana lan.
Lan çeviremedi lan.
İşte budur. Nefes nefese kalmış dumanlı arkadaşlar. Ağzı görüyor musun ne halde? Ey maşallah sana, ey maşallah sana. Bin nazar uzak dursun senden inşallah.
Suya saldırdılar ha.
Açıdan mı gitti lan hepsi?
Hepsi suya gitti baksana. Nasıl susadılar. Bak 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 bak.
Sahipleri su vermiyormuşlar herhalde.
<laughs> Uçtular ya.
Olabilir mi?
Yok ya öyle bir şey yok.
Ne?
Maşallah çok da güzel bakıyorsun. Baksana. Yer tertemiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Kümes. Burada yani şu kümesi şu an yaptırmaya kalksan en az 4-5 milyar paradır. Kim kendi kuşuna bu kadar emek verir? O kümesin kilidini görüyor musunuz arkadaşlar? Ey maşallah. Şuraya bak. Kralı gelse açamaz. Kralı. Hatta kralı değil, kralının kralı gelsin. <laughs> Hiç fark etmiyor. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, kuşumuzu aldık. Abimizin eline koluna sağlık. Bizi kümesine misafir etti. Çok da güzel ağırladı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Videoda kendini göstermiyor. Bir dahaki sefere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.